Would I wait when I know it's for me? Who is to say? See, I'm blessed in the day. Why would I wait when I know it's for me? Who is to say? See, I'm blessed.
İsminiz nedir?
Cansu Güngör,
Mesleğiniz nedir?
kadın kuaförü.
Neden bu modeli tercih ettiniz?
Aracın geniş, konforlu, geniş bagaj hacmi, 540 derece görüş açısı olduğu için tercih sebebimiz oldu.
Görüş. Araçta en çok beğendiğiniz teknik ve donanımsal özellikler nelerdir Cansu Hanım?
En çok beğendiğim özellik arabaya bindiğim zaman koltuğun bana göre ayarlaması. Çünkü biz bu aracı eşimle beraber kullanıyoruz ve eşimin boyu, kilosundan dolayı ikimiz farklı koltuk ayarlarını kullandığımız için bana göre, kendine göre ayarladığı zaman bizim için daha konforlu bir hal alıyor bu araba.
Araçtaki akıllı sürüş asistanları hayatınızı nasıl kolaylaştırıyor Cansu Hanım?
Kendimi daha rahat hissediyorum şerit takip sistemiyle. Dikkatim çocuktan dolayı çok çabuk dağıldığı için benim için daha güvenli, daha konforlu oldu. Daha önceki arabalarda bu deneyimleri maalesef ben yaşayamıyordum. Çocukla çok zorlanıyordum, özellikle bebek olduğu zaman. Tabela okuma sisteminden çok memnunum. Bizi bir cezbeden sebebi de o oldu.
Satış sonrası hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunuz. Herhangi bir sorun yaşadığımız zaman veya bir şeyi bir yerde anlamadığımız zaman araçla ilgili çok güzel geri dönüşler sağlıyorlar bize. Hemen ulaşabiliyoruz. 7/24 saat ulaşabiliyoruz herkese. Bu konuda çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.